Olaydan bunun haberi yok efendim. Memleketi biz vardık çünkü. Bu İstanbul'daydı.
Kız kardeşim yanından alan bu abim Yalçın abi. Kız kardeşim bugün bağlanacak.
Ya güzel kardeşim, senden bir şey rica edebilir miyim? Sayın mıydı senin ismin?
Evet Yalçın abi.
Abin orada. Konuşacaksan abine. Öz abin değil mi senin?
Sorabilir miyim ki üç tane kelime?
Öz abin mi senin?
Evet abi.
Anne baba aynı mı?
Evet.
Sütçü mütçü tüpçü girmiş mi işin içine?
Hayır.
Nasıl böyle bir aile ya?
Bir şeyler sorabilir miyim abi? İki üç kelime sorabilir miyim?
Güzel kardeşim nasıl bir ailesiniz siz ya, ben anlamadım ya.
Şimdi efendim bu bizden para istedi. Bu çalışmadığı için para verme diye babama gıcık gitti.
Yalçın abi.
Ondan böyle yaptı.
Yalçın abi bir şey rica ederim. İki üç kelime sorabilir miyim?
Gel abi yanıma bir dakika. Gel, ortadan geçecek ama gel. Abi el kol yapıyorsun da maymun işaretleri gibi.
Beyaz saçlı olduğunu soracaktım. Beyaz saçlı.
Dur söyleme. Öğrenen oradan sonra arıyor, özellikleri vermiyor.
Şu karıyı bak, bu karıyı, bu karıyı.
Ahmet abi.
Efendim abi.
Aynı bu şekil. Her cuma günü yani kadınla yakın plana gelip konuşuyorsun da sen o zaman.
Aynı bu şekil. Tabii yani para bozdurmaya geliyor şey, para bütünletmeye geliyor bana.
Duyuyor musun? Mikrofona konuşan abi, o mikrofon süs değil.
Evet benim tahminim öyleydi zaten.
He?
Evet İzmir'e iki sefer gittim ben.
İzmir değil ya.
İz, hayır İzmir'de de görüldü. Emre
Avustralya'dan arıyor adam.
Avustralya'da mı oraya?
He.
Antalya dememiş miydi?
Polis, polise söyleyeceğim zaten polise.
Haber doğru. Bir telefon daha geldi. Bir resmi yetkili arıyor. Annen olduğu kesinleşmiş. Antalya'da dilendiriliyor kadın.
Allah'a şükür.
Hiç beklemeden ne oldu?
Onlar benim yanıma gelsinler, benim yanıma gelsinler Yalçın abi.
Tamam abi dur, önce bir sakinleştirsem göndereceğim. Adam Avustralya'yı duyunca kendinden geçiyor, dur.
Yalçın abi. Yalçın abi.
Abi bir dur abi, bir saniye, gözünü seveyim bir saniye yayını gibi. Ne oldu oğlum, bir konuşsana. Fahri.
Ben beş sene İzmir'e gitmiştim.
He?
İzmir Emniyet Müdürü bana yardımcı olmadı.
Fahri. Niye gerisin geriye kaçıyorsun onu anlamadım ya. Gel bir dakika abi, konuşmamız lazım. Size hemen göndereceğim. Gel, ne utanıyorsun, annen için ağlıyorsun ya. Hırsızlık yapmadın, namussuzluk yapmadın. Niye utanıyorsun?
Hayır efendim, Ulus'ta ben teşhis ettim bunları getireni. Evet.
Ahmet abi kesinleşti. Annen Antalya'da, duydun mu abiciğim? Antalya'da anneni dilendiriyorlar. Nereden götürdüler, nasıl götürdüler hikayeyi bilmiyoruz. Saim duydun mu?
Evet abi. Yalçın abi ben de öyle şüphelendim. Çünkü de dilenciler tarafından o koşa göçenleri de duydum
Ya senin şüphelenmenden bana ne Saim? Durumu duydun mu kardeşim?
O bilmiyor
abi.
He?
efendim gerçekleri.
He?
O gerçekleri bilmiyor, ben biliyorum.
Ne?
O gerçekleri bilmiyor, ben biliyorum. Ee, yardım edenleri de ben biliyorum.
Şöyle bir gel abi, yan durma, şöyle gel.
Ne bileyim tarifi mümkün değil Yalçın abi. Ben sana ne söylesem az.
Şimdi dur, sen adresi vermiyorsun. Ahmet abi, abi şöyle bir yana gel. Ahmet abi.
Efendim Yalçın abi.
Şimdi sen adresi vermiyorsun, bir şey rica edeceğim. Eğer bu iki kardeş burada birleşirlerse ben annelerin adresini vereceğim. Barışırlarsa, barışmazlarsa vermeyeceğim. Ne halleri varsa
Ben bir şey demedim. Bir
Tamam,
görsün.
şey demedim.
tamam. Önce onlar
Saçma sapan konuştum.
Mikrofona konuş abi.
barışsınlar bir sefer.
Ya şunu bir tut elinden lan, yoruluyor musun?
Annelerine sahip çıksınlar.
He. Sen küçüğü müsün?
Küçüğüm abi.
Öpeceksin abinin elini, annenizin yerini söyleyeceğim. Yoksa söylemiyorum.
Yalçın abi dışarıda benim yolumu kesiyor. Beni dövmeye kalkıyor. Nasıl yapayım Yalçın abi?
Saim abinin elini öp, burada barışacaksın. Milyonların huzurunda barışacaksın. Annenizi beraber gidip alacaksınız. Duydun mu?
Neyse Yalçın abi, dünya yalan dünya. Öpeyim bari.
Bırak. Öyle yok. Öyle olmaz. Öyle olmaz. İçinden gelerek Allah hakkı için öpeceksin öp. Bak Allah hakkı için diyorum. Abin. Bu senin öz abin. Sen onun öz kardeşsin oğlum, bırakın şu dargınlığı. Beraber gidip annenizi alın. Annenizle ikinizi bir arada görsün. Kadıncağız sevinsin. Antalya'da kadın dilendiriyorlar, duydun mu?
Evet Yalçın abi, ben de öyle şüphelendim Yalçın abi.
Kim bilir hangi şartlarda yaşıyor kadın. yetmiş beş yaşında.
Evet Yalçın abi. Yalçın abi sizden sadece bir isteğim var.
Sen benim dileğimi yerine getireceğim mi? Allah rızası için diyorum.
Getireceğim Yalçın abi. Bir, bir şey ben söylemek istiyorum.
Ama öyle ölümlü dünya, yalan dünya diyerek öpeceksen öpme. Bu senin büyüğün.
Annemi sadece bana teslim edin, ben onun elini öpeyim.
Güzel kardeşim, ben teslim etmeyeceğim. Gidip siz erkek adamlarsınız. Ananıza sahip çıkacaksınız. Abinin elini öpeceksin, barışacaksın, adresi vereceğim.
Kusura bakma abicim ya. Bu da bir hayırdır.
Yoksa vermiyorum adresi.
Yalçın abi ben on yıldır çekiyorum. Nasıl yapayım Yalçın abi?
Neyi nasıl yapacaksın?
on yıldır bana çektiriyor Yalçın abi.
Bak nasıl yapıyorsun biliyor musun? Şöyle alıyorsun. Şöyle yapıyorsun, abicim diyorsun.
Daha yeni arıyor.
Estağfurullah ya.
Şöyle kadar
Gördün mü? Oğlum ölümlü dünya. Yoksa vermem adresi size.
Tamam Yalçın abi, seni seviyorum, senin için senin hatırını kırmıyorum.
Benim hatırımı öpme abi. Sarıl, öp doğru düzgün abinden. Oğlum abin o senin abin. Başka abin yok. Sarıl şu çocuğa doğru düzgün. Sarılın birbirinize ya. Anneniz için ayıptır ya. Fahri sen sarıl bari, sen büyüksün ya. Hadi gel buraya. Buraya gel. Ver şu mikrofonu bana. Sarıl. Birbirlerini de seviyorlar.
Ben bunu çamaşır, ben bunu çamaşırını yıkadım. Dengesi bozuk.
Oğlum ne oluyor lan? Ne oldu buna ya?
Şey, şeysi bozuk bunu biraz.
Ha, iyi.
Heh.
Sen mi kırık?
Nasıl oldu?
Çeksene o tarafa.
Ya neydi adı bunun ya?
Üç tane hanım boşadı.
Adı neydi?
Sahip.
He?
Sahip.
Saim kim geldi biliyor musun? Üç tane karın birden geldi bak kapıdalar. Saim. Allah'ım sen bana sabır ver ya. Tombalayla mı siparişe mi çıkıyor?
Adam geldi Yalçın abi, benim adam gibi ya.
Ya vallahi kimse inanmayacak ya. Aspar yapıyoruz lan şeyde. Ya Sa Saim değil mi?
Yalçın abi.
Evet sahip.
Saim bir bak bir dakika Saim.
Yalçın abi götürün annem
Ama bir kalk bakayım kalk Saim kalk.
Kalk ayağa.
Gel şuraya otur bakayım, otur şuraya otur.
Ben onun haberini duyunca kalp krizi geçirecek Yalçın abi.
Allah rızası için bir sadaka abi geçer misin? Tövbe estağfurullah geldiler ya. Gel şu kardeşine bir sahip çık Allah'ın seversen. Abisin ya geç. Geç yok dışarı çıkart demedim. Konuş azıcık sakinleştir ya. Fare. Fare.
Normalde bozuk şey.
Görüyorum oğlum.
Raporlu Fare kardeşin diyor.
Ben canım ne oldum, neler başımdan geçti.
Azıcık konuş geç yanına azıcık konuş hadi ya.
Şey ben de tam Almanca beraber.
Hadi.
Tam senden duracağım. Tam senden duracağım. Şey Almanca.
Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbi. Süre nedir arkadaşlar? Ne oldu? Al abi.
Saim.
İyi bırak. Tam Almanca ben senden duracağım.
Az sonra ile girin abi. Az sonra girin. Ben bu durumda bir şey söyleyemem yani. Az sonra girin.
Saim.
Saim.